Türk Hava Yolları uluslararası ölçekte en çok takip edilen spor etkinliklerinden olan UEFA Şampiyonlar Ligi'nin resmi sponsoru oldu. Duyuru Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat ve UEFA Başkanı Aleksander Ceferin'in katılımıyla Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Türk spor tarihinin en önemli sponsorluklarından biri olan bu prestijli işbirliği, UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin on Haziran iki bin yirmi üçte İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumunda gerçekleşecek olması açısından da ayrı bir önem taşıyor. Anlaşma kapsamında Türk Hava Yolları'nın maç yayını öncesi, esnası ve sonrasında aralarında saha kenarındaki L E D ekranların da bulunduğu birçok logo görünürlüğü ve isim kullanım hakkı bulunuyor. Bununla birlikte küresel taşıyıcı UEFA Süper Kupa, UEFA Futbol Şampiyonlar Ligi ve UEFA Gençler Ligi finallerinde de resmi sponsor unvanıyla yer alacak. Avrupa Seyrüsefer Teşkilatı Eurocontrol, yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftasına dair uçak trafiği verilerini açıkladı. İstanbul Havalimanı günlük bin üç yüz kırk bir seferle bir kez daha birinciliği elde etti. İstanbul Havalimanı'ndaki uçuşlar geçen yıla kıyasla yüzde iki, iki bin on dokuza göre ise yüzde dört artış kaydetti. Sıralamada Amsterdam Schiphol Havalimanı bin üç yüz yirmi sekiz seferle ikinci, Paris Charles de Gaulle bin iki yüz doksan altı uçuşla üçüncü oldu. Avrupa'da yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftasında günlük otuz bin yedi yüz otuz sefer gerçekleştirildi. Türk Hava Yolları bin dört yüz seksen sekiz uçuş ortalamasıyla Ryanair ve EasyJet'in ardından üçüncü sırayı aldı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nın otoritesi H H'ın hava taksi ve iş jeti markası VatanJet, yolcu anketlerinde memnuniyet oranının rekor düzeyde gerçekleştiğini açıkladı. Bünyesinde Gulfstream G dört yüz elli iş jeti ile hizmet veren VatanJet, yolcu memnuniyet oranının yüzde doksan sekiz virgül iki olarak gerçekleştiğini belirtti. İlk uçuşunu Şubat iki bin yirmi birde yapan şirket, bugüne kadar gerçekleştirdiği üç yüz yirmi üç seferde toplam bin beş yüz altı yolcu ağırladı. VatanJet'in G dört yüz elli iş jeti on dört yolcu kapasiteli.
Airbus, Japonya'da gelecekte kullanılacak hava taksi hizmetlerini geliştirmek için Japon helikopter operatörü Hirata Gakuen ile ortaklık kurduğunu açıkladı. Her iki şirket, City Airbus Next Gen'in uçuş konfigürasyonunu simüle ederken, kentsel ortamlarda elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen araçların güvenli operasyonları için gelişmiş navigasyon ve iletişim teknolojilerini de test edecek. Güvenli eVTOL uçuşları için ideal rotaların, operasyon konseptlerinin ve gerekli ekipmanın simüle edilmesine yönelik testlerin bu yıl içinde başlatılması planlanıyor.